Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde asit baz dengesine başlayacağız. Asit baz tanımlarından başlayalım. Asit baz tanımlarından iki tanımlamayı göreceğiz. Birincisi Arrhenius asit baz tanımı, ikincisi ise Bronsted Lowry asit baz tanımı. Arrhenius asit baz tanımı ağırlıklı sulu çözeltiler için geçerli olan bir tanımlama ee, ve suda çözünen maddeler için asit ya da baz tanımlaması yapmaktadır. Asitler ve bazlarla ilgili ilk bilimsel çalışmalar bin sekiz yüz seksenli yıllarda İsviçreli, İsveçli bir kimyacı Arrhenius tarafından yapılmış. Arrhenius'a göre suda iyon oluşturarak çözünen maddelere elektrolit denir. Elektrolitlerin çözeltileri iyon içerdiklerinden elektrik akımını iletirler. Suda tamamen iyonlaşan maddelere kuvvetli elektrolit, kısmen iyonlaşan maddelere ise zayıf elektrolit denir. Kuvvetli elektrolit çözeltilerin elektrik iletkenliği, zayıf elektrolitlerin elektrik iletkenliklerinden daha fazladır. Arrhenius, asit ya da baz oldukları bilinen maddelerin elektrik olduğunu fark eder ve bu tanımlamayı yapar. Arrhenius'a göre suda çözündüğünde hidrojen oluşturan maddelere asit, hidroksit oluşturan maddelere baz denir. Hidrojen klorür, hidroklorik asit. Suda çözündüğünde H iyonu verdiği için Arrhenius'a göre asit. H N O üç suda çözündüğünde H iyonu oluşturdu, yine asit. N A O H suda çözündüğünde O H iyonu oluşturdu, baz. Baryum hidroksit suda çözündüğünde O H iyonu oluşturdu, baz. Tabii tüm maddeleri, tüm asitleri, tüm bazları Arrhenius'a göre tanımlayamıyoruz. Bazı maddeler hidrojen ve hidroksit iyonu bulundurma, bulundurmamalarına rağmen suda çözündüklerinde H veya O H iyonu oluşturabiliyorlar. Örneğin S O iki, C O iki asidik madde, N H üç baziktir. Bunlar suda çözündüğünde H ve O H oluşturabilir. Arrhenius tanımına göre bu maddelerin asit mi baz mı olduğunu açıklayamıyoruz. Bunları genelde daha geniş bir tanımlama olan Bronsted Lowry asit baz tanımıyla tanımlıyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İngiliz kimyacı Lowry ve Danimarkalı kimyacı Bronsted asit ve baz için daha genel bir tanımlama getirdi. Bu tanıma göre bir tepkimede, biraz önceki tanımlamamızda sulu çözeltilerdeydi. Burada ise bir tepkimede proton iyonu, proton H iyonu veren madde asit, H artı iyonu alan madde ise baz olarak tanımlanır. Şu örneğimize bakalım.
Burada N H üç ile su arasında bir tepkime gerçekleşmiş ve N H üç N H dörde dönüşmüş. N H dördün N H üçün N H dörde dönüşmesi sırasında N H üçün N H dörde dönüşmesi sırasında bakın burada bir hidrojen fazlası var. Bu hidrojen fazlasını kimden almış? Sudan almıştır. Su da neye dönüşmüş? O H eksi iyonuna dönüşmüş. Burada da bir hidrojen fazlası var buna göre. Dolayısıyla su bir hidrojenini amonyağa aktarır. Hidrojen iyonu veren madde asit gibi davranmış. Hidrojen alan madde baz gibi davranmış. Bu tepkimeler genelde çift yönlü tepkimelerdir ve ters yönden de baktığımız zaman amonyumun amonyağa dönüşümü sırasında amonyumdan hidroksite bir hidrojen iyonu aktarımı söz konusudur. Bu durumda amonyum asit, hidroksit ise baz olarak davranır. Kısacası Bronsted Lowry asit baz tanımında ikişer tane asit ve ikişer tane baz bulunur. Hem ürün girenlerden ürünlere hem de ürünlerden girenlere bakarak bunları tespit etmiş olacağız. Evet. Bronsted Lowry asit baz tanımında aralarında H iyonu kadar fark olan asit baz çiftlerine tanımlama yapılıyor. Eşlenik asit baz çifti tanımlaması getiriliyor. Eşlenik ya da konjüge asit baz çiftleri arasında bir hidrojen iyonu farkı bulunur. Yukarıdaki örnekte amonyak ile amonyum arasında bakın bir H artı farkı var. Bunlar birbirinin eşleniği. H iki O ile O H arasında yine bir H farkı var. Yine bunlar birbirinin eşleniğidir. Eşlenik asit baz çiftleri arasında sadece bir H artı farkı bulunur. Ve hidrojeni fazla olan asit, hidrojeni az olan baz olarak tanımlanacaktır. Genelde hangisinin hangisiyle eşlenik olduğu numaralarla gösterilir. H F ile F eksi birbirinin eşleniği arkadaşlar. Ve bakın asit bir, baz bir şeklinde bir numarasıyla gösterilmiş. Suyla H üç O artı yine birbirinin eşleniğidir. Bunlar da iki ile ne yapılmış? Gösterilmiş. bir ve iki öncelik değil, sadece karşılıklı eşlenik olduklarını bize gösteriyor.
Eşlenik asit baz çiftleri arasında bir tane hidrojen iyonu kadar fark bulunur. Eşlenik asit baz çiftlerinde hidrojen iyonu fazla olan asit, az ise bazdır. Her tepkimede kim kime hidrojen vermiş bakmaya gerek yok. Birbirinin eşleniği olan asit baz çiftine bakacağız. Hidrojeni fazla olan asit, hidrojeni az olan baz olacak. Burada H iki C O üçte bir hidrojen fazlası olduğu için asit, bikarbonat yani H C O üç eksi iyonu ise bir hidrojen az olduğu için de baz olarak davranmıştır. E biz bu yöntemle bir maddenin eşlenik asidini ya da eşlenik bazını bulabiliriz. Nasıl yapacağız? Bir maddenin eşlenik asidini bulmak istiyorsak maddeye H ekleyeceğiz. Eşlenik bazını bulmak için de maddeden H çıkaracağız. H iki P O dört iyonunun eşlenik asidini bulmak istiyorsak o zaman buna bir H ekleyeceğiz. H artı ekleyeceğiz. Bu artı bu eksiği götürecek ve P O dört eksileri gidecek. H üç P O dört oluşacak. Eğer bazını bulmak istiyorsak arkadaşlar bu defa H artı çıkaracağız. Bir H artı çıkarmamız eksiği bir daha arttıracak. Dolayısıyla H P O dört iki eksi oluşmasına sebep olacaktır. Yine bir özellik daha var. Bir asit ne kadar kuvvetli ise eşleniği o kadar zayıftır. Burada asit ve bazların kuvvetliliğinin karşılaştırılmasında önemli bir bilgi. Aynı şekilde bir baz ne kadar kuvvetli ise eşlenik asidi o kadar zayıftır. Periyodik cetvelde bildiğimiz gibi yukarıdan aşağı doğru asitik özellik artıyordu. Hidrojen florür zayıf asit, hidroklorik asit ise kuvvetli asittir. Dolayısıyla H C L'nin kuvvet, asitlik kuvveti H F'den büyüktür. Bize bu bilgiyi verdikten sonra flor eksi ve klor eksinin bazlı kuvveti sorulacak olursa bunun tersi yani F eksi büyük Cl eksi olmuş olacaktır. F eksi H F'nin eşlenik bazı, Cl eksi H C L'nin eşlenik bazı olacaktır. Benzer şekilde N A O H kuvvetli bazdır. Bir A grubunun hidroksitli bileşikleri kuvvetli baz özellik gösterir. Amonyak zayıf bazdır. Dolayısıyla N A O H'ın bazik özelliği H N H üçten büyük olur. Bizlerin eşleniklerinin asitlik kuvvetini soracak olurlarsa arkadaşlar N H dördün Na artıdan daha büyük olacağını söyleyebiliyoruz. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki sulu çözeltilerde gerçekleşen tepkimelerde eşlenik asit baz çiftlerini bulunuz.
Örneğimize bakalım. Aşağıdaki sulu çözeltilerde gerçekleşen tepkimelerde eşlenik asit baz çiftlerini bulunuz. Burada nasıl davranacağız arkadaşlar? Eşleniklerini bulalım. C H üç O H neye dönüşmüş? C H üç O'ya. Aralarında bir hidrojen farkı var. Eşlenik. Hidrojeni daha fazla olduğu için bu asit, bu baz. N H iki ile N H üç arasında bir hidrojen farkı var. Hidrojeni fazla olan amonyak asit, bu ise bazdır. Bakın arkadaşlar, bir maddenin mutlak asit ya da mutlak bazlığından söz etmiyoruz. Amonyağı biz zayıf baz olarak biliyoruz. Ancak burada amonyak C H üç O'nun yanında asit gibi davrandığını da görebiliyoruz. Benzer şekilde kükürt iyonlarına bakalım. Kükürt H S'ye dönüşmüş. H S'deki hidrojen sayısı fazla olduğu için asit, S'de hidrojen sayısı az olduğu için baz. H iki O O H'a dönüşmüş. H iki O'daki hidrojen sayısı fazla olduğu için asit. Buna ne diyeceğiz? Baz diyeceğiz. Biraz önceki tanımlamada buna bir dersek, buna bir, buna iki dersek, buna iki diyebiliyoruz. Bu bir ve ikileri biz ne olarak gösteriyorduk? Eşlenik olduklarını gösteriyor. Eşlenik asit baz çiftlerini istemişti bizden. Burada da buna bir dersek bu bir olur. Buna iki dersek bu da iki olacaktır. Yine örneklerimize bakalım. S O dört iki eksi neye dönüşmüş? H S O dörde hidrojen almış. Burası asit, burası baz. O zaman bir, bir diyelim. Yanındaki bazın yanında asit olur. iki. Asidin yanında baz olur. Baz olur. Buna da bir diyelim. Pardon, iki diyelim. H C N, C N'ye bakalım. Yine bu asit, bu baz. H iki O, H üç O artı baz, asit. Hidrojen sayısına bakarak bunu söylüyoruz. Buna iki, buna bir dersek, buna iki, buna bir diyeceğiz. Asetat, asetik asit ikilisinde yine eşlenik asit baz çiftleri. Hidrojeni az olduğu için baz, hidrojeni fazla olduğu için asit. Su ve hidroksit arasında burada asit, burada baz olacaktır. Buna iki diyelim. Buna iki diyeceğiz. Buna bir diyelim. Buraya da bir diyeceğiz. Evet. Eşlenik asit baz çiftleri bulunması bu kadar kolay. Sadece eşlenik yani birbirine dönüştüklerini bulursak karşılıklı hidrojeni fazla olan asit, hidrojeni az olana baz demiş olacağız.
Aşağıda verilen maddelerin eşlenik bazlarını bulunuz. Ne demiştik? Eşlenik bazı bulunurken biz maddeye mad-, maddeden H artı iyonu çıkaracağız. Tabii bu örnekte olduğu gibi iki tane yerde hidrojen varsa biz organik bileşiklerde azotun bağlı olduğu hidrojenlere dikkat edeceğiz. Azotun bağlı olduğu hidrojenlerden birini çıkaracağız. C H üç, N H iki ne olacaktır? Bazımız olacaktır. Burada zaten bir tane hidrojen var. N O iki yine eşlenik bazımızdır. Tabii eksiği koyacağız. Bir hidrojen artı çıkınca eksi kalır. H C O üç eksi iyonu kök bu şekilde olacak. Bunun eşlenik bazı C O üç iki eksi. Amonyumun eşlenik bazı N H üç, bir hidrojen artı çıkardım. Ve H C N'nin ise ne olacaktır? C N eksi olmuş olacaktır. Evet. Şimdi bir örnek daha bakalım. Aşağıda verilen maddenin eşlenik asitlerini bulacağız. Bu defa hidrojen iyonu ekleyeceğiz. H artı iyonu eklerken pozitif yük kazanacağını bileceğiz. Birincisinin H iyon fazlası H C L O. İkincisini H P O dört iki eksi. Arkadaşlar bu H iki P O dört bir eksi, H üç P O dört, bunları da karşılaşabiliriz. Ancak şöyle diyeceğiz. Bunun eşlenik asidi bu. H iki P O dört asit olmasına rağmen fosfata göre eşleniği değildir. Ya da H üç P O dört fosfata göre asitik özellik göstermesine rağmen eşleniği değildir. Bunlar eşlenik baz asidi olamayacaktır. H iki S O üç yine benzer şekilde H iki S O dört de kuvvetli bir asittir. S O dört. Aralarında bir hidrojen farkı var ama S O dört bir oksijende farkı olduğu için bu da eşleniği olmayacaktır. H N O iki ve de evet buradan bir hidrojen eklediğimiz zaman N iki H beş artı şeklinde söylemiş olacağız.
Son olarak maddelerin asit ya da baz gibi davranması karşısındaki maddeye göre değişir. Bir maddede bir tepkimede bir madde bir tepkimede asit gibi davranabilirken başka bir tepkimede baz gibi davranabilir. H iki C O üç suyla tepkimeye girmiş, H C O üç eksi ve H üç O artı oluşturmuş. H C O üç eksi de suyla tepkimeye girip C O üç eksi iki ve H üç O'ya dönüşmüş. Burada birinci tepkimede ters yönde baktığımız zaman H C O üç baz gibi davranmış. Çünkü hidronyumdan bir hidrojen almış. İkinci tepkimede ise suya bir hidrojen vermiş. Burada H C O üç eksi bikarbonat iyonu birinci tepkimede baz, ikinci tepkimede asit gibi davranmıştır. Asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranan maddelerimiz vardı. Biz bunlara ne diyorduk? Amfoter madde diyorduk. Evet, bugünkü dersimizde asit baz tanımlarından Arrhenius ve Bronsted Lowry asit baz tanımını verdik. Gelecek dersimizde konumuza devam edeceğiz. İyi çalışmalar.